Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir yok. Anasını abi ya. Anasını abi ya. İzzet niye sinirlendin bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olur sus sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacahit. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Boris mi yaptın sen? Ha Boris var. var. yaptım. Boris yaptım. Yani kaç şuradan. Ne çekiyorsun sen ya? İzzet kendine gel ya. İzletin az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlenecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika <laughs> ile hadi abi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalo. Hadi tanrını hani s*** televizyon gibi ama televizyonu Niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz atıyoruz hadi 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 geçiyoruz 1 bir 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 Beş ceza içerisinde Gol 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 Kendi işaretini verdi o Ananı s*** gitti ya bak Seda Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses var be Lanetin çöktü, a**ın. televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudumet kare. Biliyoruz. Aman aman aman. aman. Geldi geldi geldi, geldi geldi ya. geldi geldi. geldi! Ananı anamı Ananı anamı Ananı anamı Ananı anamı Ananı anamı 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 Caner, son anda Hakan haklı ayak koydu, Caner'le beraber çıkıyoruz, Caner gidiyor. Caner'den bir çalım, yanında Modric bir çalım daha, topa alalım. Hadi, hadi, Allah belanızı versin. Ha, ha, oyun mu oynuyorsun lan benimle, ha, <laughs> lan. Allah'ın belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne <laughs> ya. Of. Bu <Ben> da <laughs> ya. Ayak koyan Gökhan Gönül. Mandzukic. Yanında Ozan var. Ozan. Topu kurtardı. Sen, sen de döpün. Anan ağrını Sen de döpün. Sen de döpün. Sen de a**, Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi hadi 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 hadi, hadi. geldi geldi geldi. Doğru doğru doğru. Geldi geldi volkan geldi. Senin o ben. Televizyon gibi. Sen ya. Şampiyon oldum. Şampiyon. E şampiyon mu? Gel gel bak. Deli misin sen? Bak gel. Şampiyon oldum. Bak. Sen kendine misin ya? Şampiyon oldum ya. Ha Facebook'a girersin artık. Al canım. Ben yapsam ya, Facebook'a girersin. Facebook'a girersin.